Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Milli Muharip Uçak Kaan'ın rakibi olarak gösterilen Güney Kore yapımı K F yirmi bir savaş uçaklarına Filipinler'de ilgi gösteriyor. Geçtiğimiz günlerde Filipinler K F yirmi bir savaş uçağı geliştiricisi K A I'ye bilgi talebinde bulundu. Korea Aerospace Industries Başkanı ve C E O'su Kang Gu-yan yerli olarak geliştirilen K F yirmi bir savaş uçakları hakkında şaşırtan açıklamalar yaptı. Kang, K F yirmi birin dört buçuk nesilden ziyade beşinci nesil yeteneklere daha yakın olan dört nokta dokuz nesil bir avcı uçağı olarak tanımlanıyor. dört buçuk nesil olarak adlandırıldığında ise uçağın küçümsendiğini düşünüyor. Kang'a göre yapay zeka, büyük veri ve diğer gelişmiş teknolojileri bünyesinde barındırması onu modern avcı uçakları arasında benzersiz kılıyor. K F yirmi birin performansı Fransız Rafale ve Eurofighter Typhoon gibi dört buçuk nesil avcı uçaklarından daha üstün diyor. Radar kesiti Rafale gibi rakiplerinden daha az. Fiyatının da rakip modellerden daha ucuz olacağı tahmin edilmekte. yirmi adet K F yirmi birin seri üretimine başlanmış olup iki bin yirmi sekiz yılına kadar kırk adet havadan havaya muharebe versiyonunun üretilmesi planlanmakta. Montajında yaklaşık üç yüz bin parça kullanılacak. Güneydoğu Asya, Orta Doğu ve Avrupa'dan birçok ülke ilgi göstermiş ve bilgi talep etmiştir. Halihazırda F A elli kullanan ülkeler K F yirmi bir ile özellikle ilgileniyor. K A I maliyetleri ve üretim süresini azaltmak için otomatik üretim hatları uyguluyor. Bunun K F yirmi birin fiyat rekabetçiliğini daha da geliştirmesi bekleniyor. K A I aynı zamanda büyük bir Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri ve Donanma Eğitim Taktik Uçak Programı için teklif vermeye hazırlanıyor.